Vereyim mi? Şey, Ceylan.
Kilosu yetmiş lira. O farklı. O
Uyku tulumumuz e, iri dişli olarak kullandık fermuarımızı. İç kısmını elyafla kapladıktan sonra triko kaplama yapıp dışını paraşüt, paraşüt kumaş kullandık. E, rüzgar, yağmur, soğuk geçirmemektedir. Aynı zamanda e, suyu da dışarıya hem alıp hem vermeme özelliği vardır.
Tabii deprem sadece Türkiye'nin bir bölgesini etkiledi fiziken ama ateşi tüm Türkiye'nin kalbine düştü. Tüm Türkiye gibi bizler de Elazığ'da seferber olduk. Elazığ Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü bünyesinde beş yüze yakın usta öğreticimiz görev yapmakta. Depremden sonraki gün şu anda bulunduğumuz merkezde, burası Elazığ Halk Eğitim Merkezi'ne bağlı Giyim Üretim Teknolojileri Kursu. Şu anda çalışan tüm personelimiz de bizim bünyemizde görev yapan usta öğreticilerimiz. Depremden sonraki gün gönüllü olarak, tamamen gönüllülük esasına göre organize olarak o günden beri dikim yapmaktalar. Neler dikiyoruz? Öncelikle havalar çok soğuk. Kış mevsimi itibariyle vatan-, vatandaşlarımızın sıcak bir ortamda kalmalarını sağlamak amacıyla kışlık montlar e, diktik. Atkı, bere, eldivenler diktik. E, polarlı kumaştan e, sweatshirtler ve eşofmanlar diktik. E, onun yanında e, pijama takımları, çocuk takımları, penye takımlar, iç çamaşırları diktik. E, battaniyeler temin edip deprem bölgesine gönderdik. Yine usta öğreticilerimizin e, gönüllü olarak organize olmasıyla on kamyonete yakın e, deprem bölgesine e, gıda ve giyim malzemesi gönderdik, battaniye gönderdik. E, Şu anda da kurslarımız, muhtelif kurslarımızda çeşitli kıyafetler dikmekteyiz, montlar dikmekteyiz, atkı, bere, eldiven demin söylediğim gibi dikmekteyiz. Bugün de e, uyku tulumu üretimine başladık. E, özellikle çocuklarımız için, bilahare yetişkinler için de dikeceğiz. Bu uyku tulumlarımız e, rüzgar geçirmeyen, su geçirmeyen özelliğe sahip, ısıyı içeride tutan özelliğe sahip. E, bunları da deprem bölgesine göndererek oradaki vatandaşlarımızın e, acılarını bir nebze hafifletmek, sıkıntılarını gidermek gayretindeyiz. Tüm ülkemizin başı sağ olsun. Rabbim bir daha böylesi afetlerden saklasın inşallah.
Buradaki çalışma tamamen gönüllülük esasıyla devam ediyor. Sağ olsun müdürümüz ilk günden beri bizleri organize ederek buralarda işte halk eğitimin bünyesinde gerek gıda yardımı gerek dikim üzerine elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz. Çünkü e, bu ülkenin düştüğü bir durum. Hepimiz çorbada biraz tuzumuz olsun diye bulunduk. Buradaki bütün arkadaşlar gönüllü, kendi rızasıyla geldi. E, elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Belki yaralara bir nebze olsun merhem olmaya çalışıyoruz. Çünkü oraya gidemiyoruz ama buradan onlara bir şeyler, bir yardım bir şekilde ulaştırırsak kardeşlerimizin yarasını sarmış oluruz diye düşünüyoruz.
Bunun haricinde arkadaşlarımız tamamen bir ekip oluşturduk, bütünleştik. Birlik ve beraberlik içerisinde gönüllü olarak e, usta öğretici arkadaşlarımızla birlikte üretim yapmaya başladık. İlk günden itibaren ilk önce aş, e, polar kumaştan sıcak olsunlar diye, kış mevsiminde üşümesinler diye polar kumaştan alt üst takımlarımızı oluşturduk. A- akabinde e, uyku tulumu dikimini gerçekleştirdik. Uyku tulumumuzun özelliği tamamen e, paraşüt kumaştan imal ettik. İçini elyafla kapladık. Ka- e, Elyafın üzerini tekrardan triko kumaş kaplayarak çocuklarımıza e, tamamen sıcak tutacak bir şekilde ulaştırmaya çalışıyoruz. Tamamen onların yaralarını sarmaya çalışıyoruz. Onlara bir nebze de olsun dokunmak istiyoruz.
Kesip yama yapacağız. Bir bacağı.